Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Geldik yine karşınıza. Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Rezalet bitmiyor. Kara geceler bitmiyor. Kapkara geceler bitmiyor. Tüm zamanların en büyük rezaletleri bitmiyor. Haram puanlar toplamaya devam edenler hala hiçbir şey yokmuş gibi utanmadan, sıkılmadan konuşabiliyorlar. E, bizler de mecbur kalıyoruz sohbet yapmaya. Yapalım bakalım sohbeti. Yalayıcıları, yıkayıcıları ahkam kesiyorlar. Dün akşamdan beri, yani pazar akşamı oynanan Fenerbahçe Karagümrük maçından sonra yaşanan rezaletleri savunanlar, haklı çıkarmaya çalışanlar, hiçbir şey olmamış gibi davrananlar, kendilerini bir halt sanan bir takım geri zekalılar, bazı tipler, ahmaklar, aptallar Türk futboluna zarar vermeye devam ediyorlar. Ne var? Birilerini koruma adına yapıyorlar bütün bunları. Arkadaşlar olacak şey değil ya. Şu Fenerbahçe Karagümrük maçında yaşanan rezaletleri gördükten sonra artık şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki, çok rahatlıkla bakın, bugüne kadar yaşanan hakem rezaletleri, kara geceler, kapkara geceler, çok şeyler oldu değil mi? Yaşandı, biliyoruz. Şu veya bu takım, ayrım yapmıyorum. Her takım hakkında bir şeyler oldu ama Fenerbahçe Karagümrük maçında bana göre tüm zamanların en büyük kapkara gecesi yaşandı. En büyük hakem rezaleti yaşandı. En büyük hakem skandalı yaşandı. En büyük koruma ve kollaması yaşandı. Bu kadar utanma, bu kadar sıkılmazlık olmaz arkadaşlar. Ne utanma var, ne sıkılma var. Ne surat var, ne yüz var. Bunlarda surat murat yok arkadaşlar. Keçe var. Ve bunları savunan bir sürü utanmaz var. Bir sürü utanmaz var. Geriye gidiyorlar. Efendim bu maçta bu oldu ama daha önceki şu olmuştu. üç sene önce bu olmuştu. beş sene önce şu olmuştu. on sene önce bu şunu yapmıştı. Şu şunu yapmıştı. Bu. Ya bırakın onları. Olan olmuş. Türk futbolunda neler olmamış bugüne kadar. Şimdi biz gerilere gidersek, aa, gerilere gitmenin anlamı ne? İşi tamamen çıkmaza sokmak adına yapıyorlar. Nasıl olsa bir halt olmayacak, nasıl olsa bir şey olmayacak. E, ne yapalım? Gerelim. Gerdikçe gerelim, gerdikçe gerelim. İşi lastik gibi uzatalım. Oraya buraya dağılsın gitsin. E, konuşmalar mümkün olduğu kadar işte kafaları karıştırsın. E sonra da unutulacak zaten. Unutulacak. Fenerbahçe'nin hanesine de üç haram puan daha yazılacak. Efendim e, rezalet yaşanırken iki hafta önce de Galatasaray maçında şu olmuştu, bilmem nerede ne olmuştu diye söze başlayan bir sürü amigo kılıklı adına yazar, yorumcu dediğimiz tipler. Gerçekten e, anlamak mümkün değil. Ya en son şu Karagümrük maçında Karagümrük lehine ya da Fenerbahçe aleyhine verilmeyen penaltı pozisyonuna kim ne diyebilir arkadaşlar? Kim bunu nasıl savunabilir? Hangi ahmak, hangi aptal bunu savunma ihtiyacını hisseder ya da kendini bunu savunmaya mecbur görür? Ama var, böyleleri var. Bunlar maalesef Türk e, sporunun içerisinde, Türk spor medyasının içerisinde yer alıyor. Bunların zaten dünü yok. Bunlar bizim gibi yıllarını mesleğe vermiş, meslekten gelen kişiler değil. Onun bunun torpiliyle getirmişler, o koltuklara oturtmuşlar, bizi savunun. Televizyon, ulusal kanal, oralarda konuşacaklar. İşte bu Twitter, Twitter, o sosyal alem e, lağım çukurunu zaten hiç söylemiyorum. Orada konuşanlar, orada ileri geri abuk subuk görüş belirtenler, saçma sapan e, görüşlerini ortaya dökenler, güya işte ahkam kesiyorlar, kendilerini bir halt zannediyorlar. Abi nereden tutsanız elinde, insanın elinde kalır. Fenerbahçe'nin şu anda topladığı puanların otuz dört puanı var değil mi? otuz dört puanın belki de e, en az yarısından fazlası. Hadi hadi şunu her şeyi bir yana bırakalım, iyimser bakalım. En az on puan. Bakın şu anda Fenerbahçe'nin en az hanesinde tam on puan haram. Haram puan. Ama bunu haklı göstermeye çalışan o kadar çok ahmaklar var ki şu anda karşımda başka bir kanalda bakıyorum bir takım tipler böyle ne oldukları belli olmayan, kim oldukları, ne oldukları belli olmayan o tipler çıkıyorlar, konuşuyorlar, savunuyorlar. Efendim işte Fenerbahçe Karagümrük maçında şöyle oldu da böyle oldu da hakem şunu yaptı da bunu yaptı da işte Crespo'ya kambura yattı da faul vermedi de öbürüne bilmem ne yaptı da Szymański'nin penaltısı verilmedi. Hastir gidin ya. Hastir gidin yeter artık ya. Bıktık sizden ya. Ya siz ne utanmaz insanlarsınız ya. Ya insanda biraz yüz olur ya. Yüz olur arkadaşım. Gaziantep maçıyla lige girdiniz. Hakem koruma kollaması. Ankara Gücü maçı, Alanya maçı, Kasımpaşa maçı, diğer maçlar. Yani bu maçlarda yaşanan rezaletlerin hangisini anlatalım ya? Hakemlerin korumasıyla, kollamasıyla kazanılan maçlar ama hakemler bizi doğradı. Ne doğradı? Maçı kazanmışlar, üç atmışlar, beş atmışlar. He? Rakip takımlar kalelerini açmışlar. üç beş atmışlar. Efendim bilmem ne maçında hakem penaltımızı vermedi. E, maç zaten beş sıfır. Niye vermedi? Çünkü o penaltı, evet doğru, haklısın. Penaltı mı penaltı. Ama onu mahsus yapıyorsunuz. Önceden senaryoyu yazmışsınız. Kimse bu işin bu yönüne bakmıyor. O beş sıfırlık maçta diyelim ki hakem penaltılarını vermedi. Doğru. Ferdi bilmem kime penaltı yapılmış Pendik maçında. Niye vermiyor?
Bunlara koz olsun diye. Önceden konuşmuşlar, anlaşmışlar. Sen benim aleyhime karar ver. Rize maçında bilmem kime faul yapılmış Ferdi'ye, efendim şeye, e, Fred'e faul verilmemiş. Ne diyorlar? Maçı beş sıfır almışlar. Biz hakeme rağmen kazandık. Bak hakem ne kadar kötüydü. Bu kötü hakeme rağmen maç kazandık demek için. Ya yiyorsa tıpanız, tıpanız yiyorsa gidin Avrupa'dan daha hakemliği yeni bırakmış, herkesin bildiği Collina, Markus Merk bilmem ne gibi hakemleri getirin ve on kişilik bir komisyon kurun. Bırakın öbür takımların maçlarını. Sadece Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçlarını incelesinler ve bir rapor versinler. Kim korunmuş, kim kollanmış. Arkadaşlar şimdi bakın, utanmadan, sıkılmadan açıklama yapılıyor. İşte e, kamuoyuna duyuru deniliyor. Bütün hakem, burada özetle şunu söylüyorlar. Hakem e, bütün gri pozisyonlarda, kritik pozisyonlarda Fenerbahçe'nin aleyhine karar vermiş. Va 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 va. Ya insan şeyiyle güler ya. Şeyiyle güler. Peki tamam ve devam ediyorlar. İstiyorlarsa, Karagümrük istiyorsa ee, biz bu maçı tekrar böyle bir şey olmayacağını kendileri de biliyor. İstiyorlarsa diyor maçın e, tekrarını ve şu logoya bakın abi, hala beş yıldız muhabbeti ya. Ya yeter artık ya. Ya hakkınız olmayan bir şeyi hala istemekte, elde etmek için gayret göstermekte ne amacınız olabilir? Dikkatleri başka yöne çekmek. beş yıldız, beş yıldız. O zaman her kulüp yıldızını ilave etsin. Trabzon diyor benim on beş yıldızım var. Bilmem Adalet Kulübü yirmi yıldızım var diyor. Öbürü bilmem ne diyor. Öbürü bilmem ne diyor. Ya yeter. Türk futbolunun iç din, temeline dinamit koydular ya. Şunları ekranda savunan tiplere bakıyorum. İnsanın ha, ha, hakikaten midesi bulanıyor ya. Bu kadar olmaz. Fenerbahçe'nin otuz dört puanının en az onu, daha da fazlası haram puan. Hakemlerin korumasıyla, kollamasıyla kazanmışsın. Alanya'da bir Alanya Spor'u yenmişsin. Ankara'da Ankara Gücü'nü yenmişsin. Kasımpaşa maçını kazanmışsın. Kimlerle nasıl kazanmışsın? Bunlar, bunları tek tek saymaya bile gerek yok. E rezalet ortada gün ışığı gibi duruyor. Her şeyi bir kenara koyun arkadaşlar. Gelin ya, iki hafta önce oynanan, iki hafta önce, iki hafta demeyelim de iki maç önce oynanan Gaziantep, e, Trabzonspor maçına gidin. Fenerbahçe Trabzonspor maçında Trabzon üç tane attı bunlara. Daha doğrusu beş tane attı, üç tanesi sayıldı. Trabzon aleyhine verilen iki tane penaltı, Trabzonspor'un iptal edilen iki tane buz gibi golü.
Galatasaray maçlarını dillerine dolarlar. Efendim Galatasaray Rize'de faullü gol attı. Bunların yalayıcıları, yıkayıcıları, bütün amigoları, yazar ve yorumcuları Galatasaray'ın Kays- e, Rize'de attığı golün nizami gol olduğunu söylüyorlar. Ama aynı yalayıcı, yıkayıcı yorumcular, he, tuğla kalınlığındaki zarfları cebe indiren yorumcular Fenerbahçe'nin Kasımpaşa maçında Kasımpaşa maçında attığı özellikle ilk golün yüzde bir milyon faul olduğunu ve Fenerbahçe'nin Dzeko ile kazandığı penaltının da penaltı olmadığını söylüyor. Sadece iki tane örnek veriyorum size. Diğer ayrıntılara girmiyorum. Ankara Gücü maçıydı, Antep maçıydı, diğer maçlar, Alanya maçı falan. O rezaletlere hiç girmiyorum. Ya Alanya maçında çizgi çiziliyor. Çizgiye rağmen adam offside ve Fenerbahçe'nin golü veriliyor. Offside çizgi offside'ı belirttiği halde gol veriliyor. Ben hangisini söyleyeceğim? Bunlara hangisini anlatacağım? Bunlar laf anlamıyorlar. Gelelim en son maça. Kabak gibi penaltı verilmemiş. Adam kolunu böyle kaldırmış. Çok net bir penaltı. Karagümrük lehine verilmesi gerekiyor. Verilmiyor. Devamında Fenerbahçe gol buluyor. Ve ondan sonra işte ekranda gördüğünüz bu bildiri kamuoyuna duyuru. Maçın tekrarını oynamasını isteriz. Hakem aleyhimize karar verdi. Esnek oldu, köstek oldu. İşte görüyorsunuz burada başlıklar atılmış, bilmem neler yapılmış. Ya dediğim gibi utanma yok, sıkılma yok. Böyle bir böyle bir düzeni kurmuşlar. Ondan sonra Crespo'nun bilmem gambura yattıydı. Yok o fauldü. Yok iki hafta önce bilmem kimin e, golünde şöyle bir şey vardı. Ya yok, böyle bir durum yok. Böyle bir rezalet hiçbir yerde yok. Tüm zamanların en kapkara gecesi yaşanmış Kadıköy'de. Tüm zamanların en büyük hakem skandalı yaşanmış. İşte Trabzon maçını yöneten Zorbay Küçük'le Mete, Mete Kalkavan. Bu maçı yöneten, en son Karagümrük maçını yöneten saha hakemiyle e, VAR hakemi. Al birini vur diğerine. Arda kardeşlerle Hüseyin Göçek. E zamanında bu Hüseyin Göçek Galatasaray'ı doğradığı zaman hatırlayın bir Konya maçında Galatasaray'ın önü kesilip doğrandığı vakit Galatasaray'ın haklı isyanına ne yaptı Ali Koç? Topladı on yedi kulübü, yayınladı bir bildiri. Herkesi aldı arkasına. Hakemler de insandır. Hakemler de hata yapar dedi. Noktayı koydular ve onların dediği oldu. Ve rahmetli Mustafa Cengiz Başkan'a yüz elli gün ceza verdiler.
Daha bunun gibi ne rezaletler. Vay efendim Galatasaray korunuyor, Galatasaray kollanıyor, Galatasaray hakem sayesinde kazanıyor. Erden Timur çıktı dedi ki gelin buyurun dedi ya, temiz eller dedi yapalım. Savcılar dedi yapalım, bağımsız savcılara temiz ellere gidelim dedi. Kimse gitti mi? Yok. Vay efendim sen niye bunu açıkladın? Neden böyle konuştun? Niçin böyle söyledin? E tamam adam söylemiş. Vardan görüntü aşırmışlar. O görüntüler birilerine servis edilmiş. O olmuş, bu olmuş. E bütün bunlar abi bir kenara atılacak. Görmezden gelinecek. Ha, ondan sonra ne var? Ben korunacağım. Ne var? Ben şampiyon olacağım. Nasıl şampiyon olacaksın? Şu anda senin topladığın puanlar haram puanlar. Bu üç puan daha ekledin hanene. üç haram puan daha ekledin. Tüm zamanların en büyük rezaleti. Son iki maç, Trabzon maçı, işte Karagümrük maçı, yaşanan rezaletler. Ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi çıkıyorlar. Gri pozisyonlar, kritik pozisyonların tamamı rakip lehine verildi. Ama biz öyle bir kulübüz ki kazandığımız halde maçın tekrarını istiyoruz. Yerler, yerler ve bunu, bunu sürekli defalarca veren, bunların e, bak Fenerbahçe kardeşim öyle olmuş böyle olmuş. Ondan sonra başkanları çıkıyor, hakem kesiyor. Hakem şunu yaptı da hakem bunu ya. Baş, hakemleri hedef gösteren, bulduğunuz yerde bunların fotoğraflarını çekin, bunları taciz edin diyen, ondan sonra federasyonun işte gidin tokat atın bilmem ne teşvik eden, olmadı taraftarları işte inin ayaklanın diye diyen kimler abi bunlar ya? Bu kadar rezaletlere seyirci kalan bir federasyon, zavallı bir federasyon durumuna düşmüşler. Yazık, günah. Ya kardeşim beceremiyorsanız bırakın bari. Bırakın. O M H K, M H K başkanı tiyatrodan e, Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nı mahkemeye veriyor. Ha, M H K başkanına adam hakaret ediyor. Her türlü hakaret. Yok omurgasızdı, yok yeteneksizdi, şuydu, buydu demeye getiriyor. Söylüyor. <clears throat> Mahkemeye verdim. Abi şimdi kabul edelim ki sen M H K başkanıysan bir kulübün başkanını mahkemeye veremezsin. E, istifa et ver. O ayrı dava. Ama bu pozisyonda veriyorsan işte senin verdiğin hakemler de gidiyor o kulübe kıyak yapıyorlar. üç puanı alıyor. Burada mağdur olan kim? Galatasaray. Galatasaray sessiz mi kalacak? Yükseltmeyecek mi sesini? Bunun hesabını sormayacak mı? Tabii ki soracak. Zaten de sorması da gerekiyor. Arkadaşlar neresinden tutsanız elinizde kalıyor. İşte rezaletleri gösterdim. Ben utanmadan buradan istatistikler çıkarıyorlar. Yok efendim işte şu kadar sarı kart gördük, bu kadar kırmızı gördük. Galatasaray şu kadar sarı gördü, bu kadar kırmızı gördü. Ya Galatasaray'la kendini ne kıyaslıyorsun? Galatasaray'ın kadrosundaki kaliteli oyuncular sende var mı? He? Galatasaray'la sen neyi kıyaslıyorsun? Galatasaray takımıyla neyi kıyaslıyorsun? Abi şu harekete penaltı diyorlar. Şu hareket bak, top ayaktan çıkmış. Nerede hamle yapılıyor? Diyorlar ki Szymański'ye yapılan penaltı. Utanmadan, sıkılmadan penaltı diyorlar. Ve buna da arkadaşlar şu harekete de bakın, şu harekete de penaltı değil. Ya verilmemesini efendim penaltı ama dip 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 dip. Ya yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Allah aşkına yürüyün gidin. Hiç mi utanmanız yok? Hiç mi sıkılmanız yok yani? Ondan sonra işte kartlar kime çıkıyor abi? Kartlar rakibe çıkıyor tabii. Rakip takım oyuncularına çıkar. Onlara çıkmaz. Ferdi Kadıoğlu'nun atılması gerekiyor. Hakemin kararını protesto ediyor, topa vuruyor, devreyi bitirdi, devre sonunda hatırlayın. Daha bunun gibi neler? Korumanın, kollamanın dibi, kralı Fenerbahçe lehine yapılmış. Bunu millet görmüyor mu? E millet görüyor bunu. Görüyor görmesine ama gelin görün ki arkadaşlar bunlar, bunlar maalesef e, bunu görmezden gelecekler. Algılar oluşturacaklar. Şimdi burada e, Kadıköy'de kara bir gece değil, skandal bir gece yaşandı. Hakem Arda Kardeşler ve Hüseyin Göçek maçı Karagümrük'ten alıp Fenerbahçe'ye verdiler. E, kayarak yapılan müdahalede, müdahalelerde el ve kol yukarı kalkamaz. Doğal konum değildir. Samet'in pozisyonu net bir penaltıdır. E bunların yalayıcıları, yıkayıcıları so- söylüyor işte. Çakar çakmazlar söylüyor. Öbürleri söylüyor arkadaşlar. Bu yalayıcılar, yıkayıcılar söylüyor. Daha kimler neler söylüyor. Şimdi bakın arkadaşlar şuraya. Şuraya bir bakın şu tabloya. Fenerbahçe otuz dört puanla lider görünüyor değil mi? Burada on, on dört, en az on beş puan haram puan. Peki ligin bu durumda gerçek liderinin kim olduğunu söylersiniz? Galatasaray. Ligin gerçek lideri Galatasaray'ın şu anda en az sekiz on puanla önde olması lazım. Galatasaray'ın maçlarında olan rezaletleri ben biliyorum. Kim ne derse desin. Onlar yok Galatasaray korunduydu, kollandıydı, estekti, köstekti. Göreceğiz. Galatasaray'ın bildirisi, Galatasaray Yönetim Kurulu toplandı. Gündeme dair konuyla ilgili mutlaka bir açıklama yapılacak. Ve en yüksek e, telden bu açıklama yapılacak ve gerekli cevap mutlaka ve mutlaka verilecektir. Artık verilmeli. Pozisyon pozisyon, maç maç bunlar konmalı. Bunlar sanki ortamı boş, meydanı boş bulmuşlar, istedikleri gibi at koşturuyorlar. Her dedikleri doğruymuş, her dediklerinde haklıymış gibi. Yeter, yazık, harbiden çok yazık. Utanma olur, sıkılma olur arkadaşlar.
Şimdi tabii Galatasaraylılar wanted demişler Süleyman Hurma. E Süleyman Hurma'ya çok görmemek lazım. Süleyman Hurma arkadaşlar Ali Koç'la el ele yürüyor, kol kola yürüyor. Hedef bir milyon penaltı. Bu biraz burada bir espri yapılmış ama doğru, doğru bir espri yapılmış. Hedef bir milyon da e, penaltı esprisiyle çok net bir şekilde anlatılıyor. Peki tehdit ve şantajların sonucu bir e, belirlediği diyor, rezil bir lig diyor. Evet, doğru. Şant, tehdit ve şantajların sonucu belirlediği bir lig yaşıyoruz. Ali Koç divan toplantısında çıkıp demedi mi? İçinizden birileri çıkıp federasyon üyelerini tokatlayacak ya da işte e, hakemleri gördüğünüz yerde alışveriş merkezlerinde orada burada yakalayın, taciz edin, fotoğraflarını çekin. Ya düşünün yani bu, bu söylenecek şeyler mi? Ey Fenerbahçeliler uyumayın, inin aşağıya, ayaklanın deme. Bunlar ne yani? Bunlar, bunların karşılığı nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz? Ama yok. Şu ana kadar bir karşılık yok. Bu başlıklar, bu başlıklar boş değil ki. Yine Kadıköy, yine hakem, penaltı skandalı. Arkadaşlar bu bir değil, iki değil. Kaç kaç ya? Kaç maçtır böyle? Ve nasıl bir algı oluşturuluyor ki her şeyi Galatasaray yapıyor. Bunlar çok masum. Federasyon Galatasaray'ın yanında, hakemler Galatasaray'ın yanında. Ama bunların hep aleyhinde çalışılıyor. Korunan, kollanan, <clears throat> haram puanları toplayan kimler? Bunlar. Şimdi arkadaşlar Süleyman Hurma'nın nasıl kimlerin yanında olduğunu gösteren güzel burada örnekler var. Galatasaray maçından sonra Süleyman Hurma diyor ki alın terimizle bin bir zorlukla mücadele ettiğimiz müsabakalarımızın doğal akışına ahlaki ve adil olmayan şekilde müdahale ederseniz biliniz ki bu durumun sonuçlarını kontrol edemezsiniz. Galatasaray'a çakıyor aklı sıra. Ve aynı kişi bu defa arkadaşlar diyor ki açıklama bekleyecekler. Bakın arkadaşlar, Süleyman Hurma Fenerbahçe maçından sonra ne açıklamayı, daha doğrusu açıklama yapmıyor. Bakın şunu söylüyor. Benden açıklama bekleyenlere sesleniyorum. Ahlakla ilgisi olmayanlara benim sesim ulaşsaydı otuz beş senedir bir şeyler düzelirdi. Bence açıklamayı bu hakemi oraya çıkaranlar yapmalı demiş ve böyle ortadan suya sabuna dokunmayan bir açıklama yapıyor. Arkadaşlar bunlar kabul edilebilir gerçekler değil.
Hakikaten çok ayıp ve terbiyesizce şeyler ve Türk futbolunun maalesef geleceği tamamen ayaklar altına alınmış. Benim şimdi size o penaltı pozisyonlarını gösterme ya da diğer yaşananları gösterme gibi bir durumum olmasın. Olsa da çok fark, e, fark etmez. Bu arada hani derler ya zilin sesini duydunuz diye. Zilin sesini duydunuz. O yüzden dilerseniz gelin programı da kapatalım arkadaşlar. Ee, burada hakeme yapılan bakın rezaletleri görüyorsunuz. Nasıl nasıl e, hakemin çenesinin dibine giriyorlar. Nasıl bağırıyorlar. Nasıl şey yapıyor. Her türlü pislik yapılıyor. Söylenecek bir şey yok. Ben noktayı koyacağım arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama rezaletlere e, bundan sonra da yaşamaya devam edeceksiniz. İşte pozisyonla ilgili ben diyor Samet'in pozisyonla ilgili açıklama yapmam. Çünkü hakemler hakkında konuşmam diyor falan bir tanesi. Öbürü öyle diyor, öbürü öyle diyor. Neyse noktayı koyalım arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama bu haram puanlarla Fenerbahçe bu işi götüremez. Olmamalı, götürmemeli zaten. Hakemlerin durumunu biliyorsunuz, rezaleti biliyorsunuz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.